Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün Saber aldım çünkü Fanny'yi çaldılar, aldılar. <laughs> 3 girdik bu arada. Franco, Ben ve Freya arkadaşlar 300. Bakalım artık. Oğlum öbürleri de global sıralamadaymış lan hep. <laughs> Güzel bir takım oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, videoya bir saniye ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Şimdi kardeşim, Fanny aldıklarına göre tabi bunun cezasını keseceğiz arkadaşlarım. Kardeşlerim umarım. Red Buff'tan başlayacağız tabi. Sebebi şudur ki Fanny'ler biliyorsunuz ki Red Buff'a geliyor. O yüzden ki Red Buff'tan başlamak her zaman mantıklıdır ki zaten Akdeniz'de bu taraftaymış. Bir Akdeniz savaşı söz konusu olacaktır muhtemelen. Şu ormanları da alırız. Güzel. Yardımla birlikte hızlı bir şekilde keseriz.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Şimdi bunu bu tarafa duvara yaklaştırıyorum ki Fanny'nin herhangi bir uçuşuna karşı sol taraftan kule altına kayabilelim. Dikkatle bekleyelim Akdeniz'i. Çıktı. Şimdi Akdeniz'e kilitleneceğiz. Dur bakalım. Bunu da almamız gerekiyor.
10 yıldır bu
Şöyle aldık mı? Aldık ama bende mi kaldı bilmiyorum. Bende kaldı sanırım. Çık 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 çık. Ne yapıyor lan bunlar? <laughs> Bende kalmamış Akdeniz'de, bizde kaldı. Tamam güzel. Pençemizi atmadık tabi.
Kendini kolla.
Dur. Ben soracağım bunların hesabını ama hepinize. 2-1 oldu gerçi. Takım öne geçti ama Fanny tekrar ADC'mizi düşürdü. Demek öyle. Dur bakalım. Şimdi çok iyisin. Aha Fanny burada. Dur bakayım. Şöyle yapalım. Kes bunu, kes kes kes. Hop güzel. Tamam. Şöyle ilk kez kesmiş olduk Fanny'yi arkadaşlar. Tekrardan keseriz daha. Ultimiz geldikçe ve kendisini buldukça. Bol bol kitleneceğiz Fanny'ye.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Bunu sıkıntı etmeyelim. Evet evet evet. Kardeşim aslında ben alacaktım Fanny'yi ya.
Uzmanlaşamayacağım bir
Bu el Fanny almak için girdim açıkçası video çekim diye de Fanny'yi aldılar. Başka hero nasipmiş. Siz de zaten başka hero istiyordunuz. Başka hero olarak da Saber almamı takım istedi. Ben de Saber aldım. Hani onlar önerilenler de gösteriyor ya böyle Saber bence, Saber bence diye. Ben de alalım bakalım dedim. Fanny'yi birazcık kışkırtalım. Şimdi onu keseriz aslında ama çok uzak kaldı ya.
her şeyi yakacağım.
O yüzden yetişemedim. Oo çok güzelsin. Güzel. Onu da kesmiş olduk. Gidelim buradan. Kaplumbağayı alalım.
Kendini
Pençem var. Saldırın bakalım. <clears throat> Geliyor. Şöyle bir alalım kaplumbağamızı. Teşekkür ederim. Turtle çaldırmadık. <laughs> O da düştü güzel. Bıçaklarım da kaldı. Turtle'ı güzel deneme yaptılar ama doğru bir hamle ile almış olduk. Şimdi buff'larım basamaz artık çünkü geri düştüler. Bunlar zor toparlarlar. 7'ye 3 oldu skor. Daha Fanny'ye kilitleneceğim arkadaşlar, merak etmeyin.
Şu buff'ımı da bir alayım. Ondan sonra ganklere gideriz. Şimdi ulu orta savaşlar döndü ama artık koridor ganklerine başlayabiliriz.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Bu hususla Fanny'yi de oynatmamaya çalışacağız. Çünkü gideceği rotasyonlara doğru çok iyisin. Gitmeyi düşünüyorum.
10 yıldır kılıcı tam da bu arkadaşım.
Bu arkadaşlar da iyi oynuyor da gelen iki kişi de iyi oynuyormuş arkadaşlar. Şöyle bıçaklarla onu da aldık lan. <laughs> Bıçaklar da kalıyor. Tamam, o da ona kalsın yani bence de. Abi nasılsın abi? Abi nasılım ha? Süpersin kardeşim. Arkadaşlar bir seste problem var.
Kendini kolla.
Bana mı öyle geldi çözemedim ama oyunun sesinde sanki bir eksiklik var. Çöktü yine sanki. <laughs> Arada oluyor. Dur bakayım şöyle bir şunu da uçuralım. Güzel. Çekemez beni kuleye kadar da. Oha, daha bitmiyor mu lan senin ultin? Dur. Güzel. Çok adam kesiyoruz. P12'ye 6 olduk. Hadi hayırlısı bakalım. Fanny alaydım iyi olacaktı ya. Ben video için girdiydim de. Dedim bir başka hero ile sizin nabzınızı yoklayayım bakayım. Başka hero'ya siz ne dersiniz arkadaşlar? Atalım mı atmayalım mı?
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Abi bu sesi ben çözemedim de. Oyunun sesi çöktü. Oyunu kapatıp açmak lazım. Orada da geri düşeriz bayağı bir şimdi. Geri düşmeyelim o kadar öne geçmişken. Böyle idare edelim artık. Fanny gözükmüyor piyasada. Turtle bu tarafta. Buradan birilerini düşürüp alabiliriz.
Bir savaşçı asla
Doğru anı kullanmaya çalışıyorum. Fanny meni gelir mi bekleyelim. Fanny gelmiyor arkadaşlar. Tamam, bunlara odaklanırız. Dur beni görmesin. Benden haberleri yok şu anda. Hala haberi yok. Beatrix gel lan buraya.
biri daha öldü.
<laughs> Oğlum çok komik bir ölüm oldu lan. Gel lan sen de. Hop güzel tamam. Pençemizi attık o da ölsün diye ama Turtle'ı artık almayız. Tamam, sıkıntı yok. Gidelim dağılalım. Bir blue'umuzu alalım. Turtle önemli değil şu anda zaten. Yeterince öne geçtik. Güzel bir el geçiyor ama Esmer birazcık başı boş kaldı orada. Olsun, buradaki TF'yi kazanmış olduk. Daha fazla artıdayız bence. Hiç mühim değil. Ama Fanny bir kayıplara karıştı. Orman dönüyor sanırım boyuna öne geçmek için. Kendi ormanlarını hem de benim ormanlarımdan da çalınan olmamış. Fanny gözüktü. Turtle'ın orada. Saldırıya ve atağa geçti. Yalnız ben artık şöyle ağır ağır bir Esmer'e doğru kayacağım. Ama Esmer'i dövüyor musun? Oha. Dur dur geldim geldim geldim. Ne olur ne olmaz şimdi. Senin ultin kapanacak. Kestin mi? Hop. Fanny bay bay kardeş. Bay bay. Gele gele de sen geldin. Valla hedef de sendin lan. Üst tarafta içim gidiyordu seni gördükçe ama. <laughs> Birazcık senin için mühim oldu be kardeşim bu olay.
Kendini kolla.
Dur. Fanny'nin blue buff'ı var. Ama burada da savaş var. Buradaki savaşa el atarsak daha iyi olur da. Dur çık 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 çık. Tüh. Ulan çok hasar yedik ya. Bir anda arada ben kaldım. Neyse olsun, Beatrix düştü. O da düştü. Bence biz yine artıdayız arkadaşlar. Fanny düşmedi ama 2-3-2. Hemen zırha dayamış kendine. Şu Blue'umuzu bir alalım hele. Turtle'a pençem var kardeşim. Problem yok. Geliyorum hemen.
Laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Dur. Oradaki savaşa da dikkatli bir şekilde el atalım. Şöyle şunu bir keselim. Hemen şu taraftan dolanacağım. Hasar yememek için arkadan dolandım. Güzel. İki adamlar öldü. Turtle'ı rahat bir şekilde almış olacağım. Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. O da düştü. Geldi. Geldi. Gitti. <laughs> Güzel. O da gitti. Ne oldu lan? Oyun başı artistlik yapıyordun. Kaçar o. Şimdi artık yavaş yavaş ağır ağır Fanny'nin buff'larına doğru yönelebiliriz ama blue buff'ı henüz yok.
Bu sataşamayacağı bir kılıç sanatı yok.
Kule yıktı.
Şöyle bir şunu da uçuralım. Şunları birleştireceğim. Karşı ormanı birleştiriyoruz. Evet.
Kılıcı tam da bu ağaçta.
Bu hallere nasıl düştünüz siz? Nasıl? Nasıl? Hop. 86 gold doğrudan ikisini de almış oldum arkadaşlar.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Çaldırmadık. Şimdi Fanny'ye yine kilitleniyorum kardeşlerim. Blue buff'ı çıkıyor.
Bir savaşçı asla
O tarafa bizi Akai sokar mı bilmiyorum ama nasıl gireceğiz o tarafa? Akai bu tarafa gelirse biraz daha ben girerim ama giremeyeceğiz. Sıkıntı. Blue buff'ını alacak. Şuna da alalım o zaman.
laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Güzel, onu da uçurmuş olduk. Lan bir anda var ya, Selena'nın stun'ı karşıdan mı geliyor ki acaba dedim, böyle kayasım geldi. Bir an atak zannettim. Kafam karışıyor bazen Selena varken ya. Bizde Selena oluyor mesela. Gelen stun'ı ben karşıda Selena var gibisine böyle bir algı olabiliyor. Çok kişi oluyor o gerçi de. Neyse Fanny neredesin lan? Oğlum oyunun sesi beni çok rahatsız etti ya bu el. Kapatıp açınca düzeliyor arkadaşlar. Böyle olunca haberiniz olsun. Komple oyunu kapatıp açın. Telefonu <laughs> değil yani. Lan merhaba merhaba hoş geldin ve bay bay. Güzel. Telefonu falan yerden yere vurmayın bu ses ne diye. Oyunda bir problem var arkadaşlar ve sadece oyunu kapatıp açıyorsunuz. Videoda olmasam ben şu anda yapardım öldüğüm anda. Ses ayarları mayarları da bir şey ifade etmiyor yani.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi Lord doğdu arkadaşlar.
Lord doğdu. Karşı Red Buff'a biri gelir mi derken Akai gördü bizi. Akai olmasaydı buraya geleni deşerdik. Freya alt tarafı yarıyor.
Geçmişte bana yapılanları
O tarafa yanaşamazlar zaten. Bu tarafa gelmemeleri lazım zaten diyecektim. Tamam, Freya'ya odaklandılar. Ben yavaş yavaş yerimi alabilirim şuralarda. Ver bakalım. Bir ölümsüzlük çıkacağım arkadaşlar ki riske atmak istemiyorum.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Hasarım gayet yerinde. Çekti yine, müthişsin. Hasarım zaten gözüktüğü üzere gayet yerinde. Çalmadım bilerek. Bir tane ölümsüzlükte risksiz bir oyun sağlar bize. Freya, Freya çok girdim Freya. Nasıl koruyam seni, nasıl? Ultim var. Şöyle bir koruma açalım. Bay bay yapalım. Fanny'i aldığınız için cezanızı ağır çektiniz be kardeşim. Abi nasılım? Oğlum müthiş müthiş. Bitiremiyoruz mu? Bitiremedik. Bay bay. Güzel. Oo geldi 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 geldi. Geldi geldi geldi. Arkadaşlar sinirlenmişe benziyor yalnız. Birazcık sinirlenmişe benziyor. Yine geldi. Gir çık yapıyor. Ultim geldi. Herhangi bir gelmesine karşı artık atak yapabilirim. Ama gelmiyorlar. Gelmiyorlarsa biz gidelim. Medine'ye varmamış. Kulumuzu alalım. Kardeşim. Ne oldu? Oyun bir soğudu. Herkes bir geri çekilmeye başladı. Fanny'e bak. Split atıyor. Tamam. Doğru bir deneme ama önünü keseceğiz. Keseceğiz. Gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle hemen atsam falan gitmeden atmam gerekiyordu be. Tüh. Çık lan çık, ona verme kili. Kime verdik? Akai'ye verdik. Güzel. En azından onu ölmedik. Çok uçtu be. Tüh. Olsun, güzel. Fanny. Blue buff'ım varmış kardeşim. İntikamımızı alırız kardeşim. Şöyle bir Blue'nu aldık. Şimdi gözüm Fanny'de arkadaşlar. Kill'imiz ona kalmadı ama sayesinde öldüğümüz için tabii intikam.
Kendini kolla.
Aha gitti. Dur. Şimdi o bu tarafa doğru dönecek arkadaşlar. Bu sefer onu uçmadan yakalamaya çalışacağım. Bizimki saldırdı ve şöyle hop. Bay bay. Lord'a doğru gidelim. Lord'u alabiliriz aslında ama. Dur. Buradan görüş aldılar. Şöyle şu taraflardan bir minyonu da rahatlatalım. Minyonlarımız önde olsun ki Lord'u daha rahat alabilelim arkadaşlar. Dur bakayım.
10 yıldır kılıcı tam da bu an için çekmiştim.
5 maçta karşıma gelme sakın. Oo, ağlama sesleri yankılandı. Ağlama sesleri yankılandı. Kardeş sana vallahi bir şey demiyorduk ama sen yine kaşınmaya başladın kelimelerle. Kime dediğini de bilmiyoruz da. Kime diyorsan diyorsun yani. 5 maçta buradan kim karşına gelse <laughs> seni yine yer ki.
Neyse gidelim hadi, Lord'u gelin alalım. Ama gelmiyorlar. Geliyorlar. Gel gel gel. Ultime daha var. Gelmek üzere yani. Gelsin. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi kardeşim. Hop güzel. Tamam. Kendi kendine kaşındı zaten. Bu da seni kesecek herhalde. Dur. <clears throat> Maalesef şeyi yok bu yani. Aa bak yine bende kaldı. <laughs> Bu beni keser ama. Buna gidemeyiz. Oğlum Fanny ne oldu lan? Dır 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 dır. Güzel. Biter mi maç? Bitmez. Bir kişi sağ, o da Akai iter miter. Geliyorum. Şunu alacağım. Savaşa tutuşuyorlar arkadaşlar. Fenigil de geliyor. Şöyle bir geleyim ben de. Ultim var. Ulan be. Ne ara çıktın lan onu? Çık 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 çık. Denk götürdü. <laughs> Doğa Rüzgar ne ara çıktın? Hiç bakmadım valla. İtemine. Ben genelde Fanny'nin itemine kilitlendiğim için Beatrix'i boş bıraktık. Fanny'ye kışkırtma yaptığımız için arkadaşlar hiç göz atmamıştık maalesef.
Savaş güdüsü beklemede.
Dur bakalım. Hallederiz daha. Lunox'lar ölü. Aslında pikler de gayet güzel. Karşının da bizim de güzel bir maç geçiyor bence. Ama Fanny'yi hiç oynatmadık çocuğu. Bu taraftalar. Oyunun sesi çok iğrenç gerçekten. Ben de rahatsız oldum ama yapacak bir şey yok be kardeşim. Buralara açılmıyorlar.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Gel gel Lord'u alalım gel. Fanny'ye bak hele nereye split atmış. <laughs> Aslında savaşa da el atabiliriz ya. Oradan birisini falan düşürürüz. Dur. Ondan sonra Lord'a kilitleniriz. Açılmıyorlar. Kaçıyorlar. Kaçırdık. Tamam, sıkıntı yok. Freya zaten Lord'a daldı. Pençem var. Korkutmuş olduk. Onlar da zaten cesaret edemedi buna. Şöyle çaldırmadık kardeşim. Esmer öyle atlayıp hopluyorsun ama yok kardeşim. Vallahi çaldırmam. Dikkatli maçlarda pençeyi çok dikkatli atıyorum. Yeter ki tilt olmayalım. Şimdi bu Lord ile arkadaşlar bitirme imkanımız var. Ama tabii bu imkanı iyi kullanmak lazım.
Kendini kolla.
<clears throat> Abi gel. Vallahi orası uzak kardeşim ya. Şöyle şuradan zaten bu çocuğu hop hüpletiriz. <laughs> Blues'un oraya pusup da onu beklememize gerek yok da beni sıkıştırdılar buradan. Ben çıkamam ki.
Ya olsun, hiç sıkıntı yok. Kestik ya bizim çocuğu, o yeter. Ho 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 küfür ediyor. <laughs> Küfür ediyor arkadaşlar. Çünkü tabii çıldırdı. Çok normal. Küfürü bize ediyor bu arada. <laughs> Bitirin hadi bakalım maçı. 3 tane ölüler var. Bu maçın şeyi de buraya kadarmış arkadaşlar. Freya öldü ama maç biter. Kuleye kilitlenilmesi lazım. Kilitlenildi. Evet, güzel. Güzel maçtı. Bayağı bir tilt ettik çocuğu sanırsam. Çünkü en son küfür falan etti. Bu da son mistik zaferdi arkadaşlar. Yarın Epic'te video gelir. Lig sıfırlanıyor biliyorsunuz. MVP'liği aldık. Çocuğu 3-10 yapmışız. <laughs> Çocuk da haklı. Kara liste defol. Bay bay. Arkadaşlar videoya beğeni atmayı unutmazsak sevinirim. Kendinize bakın. Görüşürüz.